Arkadaşlar inşallah mikrofonumdan ses güzel geliyordur. Bugün döner efsanesine devam edeceğiz. Evet, siz yokken ben bütün geliştirmeleri aldım. Bir para toplama kaldı. Ama yani görün. Büyük, büyük ihtimal çoğunuz Kaiser'den izlemişsinizdir ama şimdi mikrofon kötü giriyorsa ooo bakın uygulama şu özelliği var, bir de siyah olmuş. Döner döner o döner. Neyse, devam ediyoruz. Paramız on sekiz bin yüz kırk beş ama bizden elli bin para istiyor maalesef. Şu bizi yoran oyun. Aldım.
Gözünüzü de bu dilenci sizden bu dilenci çalışanını tabii nakit ve hız serinletici dönerde ekşi döner etraf ekmek içine döner için de bu manzaraya piyasadaki en...
Bakın.
Aha vay hızlı bir kızart sadece rahat Fransız pata kupa kola makinesine gider. Aha vay aha.
<laughs> Tamam, şaka yapıyorum. Şimdi devam. Şimdi bana sadece malzeme koymak lazım. Bir de malzeme bittiğinde adamın üstüne tıklamak. Aa, ne oldu? Bir dakika. Bir şey oldu. Bir dakika, bir şey oldu. Ne oluyor be? İnternetten mi? beş G. Tamam, Plus'a bağlandım. Arkadaşlar burayı nasıl keseceğim? Uygulamayı bulamadım. Heh, dur keseyim, hallolunca açarım. Oldu arkadaşlar. Tam kestiğim an oldu. Düzeldi kendiliğinden. Aha, tamam. Arkadaşlar müşteriler artık malzeme seçebiliyor. Ama ben tabii ki seçtirmeyeceğim onlara. Çünkü şu malzemelerini şey yapmak beni epey bir delirtiyor. Mesela bak iki tane bazen dalgınlığıma geliyor, unutuyorum. Öyle bazen iyi oluyor ama mesela şu an koyuyorum her şeyi. Mesela ben bunu unutmuşum. O. Dönene. Bakın. Rahat ol. Patatessiz yaptık yanlışlıkla. Arkadaşlar valla yani ne yalan söyleyeyim, uzun zamandır video çekmiyorum. Büyük ihtimal bu video da hiç izlenmez. Çünkü artık video atmadığım için uzun zaman. Kimse benim videolarımı İzlemiyor maalesef, ne yazık ki. Oysa ki yani bir Red Bull video, Red Bull aman Red Bull mu Red Bull mu Red Ball mı ne işte. Onun videosunu çekmiştim. Bir onun izlenmesine bakın. Bir P K X D videolarının izlenmesine bakın. Bir de en son attığım videoların izlenmesine bakın.
Hemen geliyorum.
Yani evet, haklısınız. İstediğinizi izlersiniz, istediğinizi izlemezsiniz ama yani ben kimsenin izlememesine kızmıyorum. Neden izlenmemesine kızıyorum? Nedeni. Mesela şimdi sınav oldu. Sınavdan doksan sekiz almıştım. İşte neden doksan sekiz? Kağıdıma bakmak istedim. Çünkü o iki puan nereden kırıldığını aşırı merak ettim. Gittim hocaya. Hoca diyor ki Kerem otur yerine. Niye hocam diye, yani nedeni söylemişti aslında. Diyor ki yüksek alanlara kağıdını göstermiyorum. Eyşan diye bir kız var şimdi, isim verdim ama yanlışlıkla. O da doksan dokuz almış. Benden bir puan yüksek. Ama ona kağıdı gösteriyor hoca. Şimdi hocanın ismini vermeyeceğim. Yani nasıl bir sistem anlamadım. Ortaokula geçtiğimden beri çok garip şeylerle karşılaşıyorum. Mesela şimdi geçen beden dersindeyiz. Hoca bizi sıraya diziyor.
Anlaştık.
Geliyor, kafasını çekiyor. Geliyor, en son buraya itiriyor. Ben üstüne atlıyorum. En sonunda karnıma dirsek atıyor. Ben de ona vuruyorum. Aman pardon, vurma değil de. Ben onu itiyorum. Ondan sonra bana saldırıyor. Derken arkadaşları da geliyor. Hepsi beni dövmeye çalışıyorlar. Derken ben kendimi savunuyorum. Çocuğun boynu resmen raptor çizmiş orasını.
Emrinizdeyim.
Raptor derken dinozor olan raptor diyorum. Yani çok kötü olmuş. Şimdi burada fen hocası beni suçlu gördü. Ya benim nerem suçlu? Evet, çocuğun olması lazım da. Yani şimdi
Ne istersen.
dört yanında adam var. İttirsem ittirmiyor. Çünkü itsem bile adam arkasındakine çarpıyor, kavgaya bakmak isteyenlere. Arkamdan biri atlıyor. Arka çaprazlardan boynumu hırpalıyorlar. Ondan sonra önden bana vuruyorlar. Şimdi benim orada yapabileceğim ne var? Kolumu bile kaldıramadım orada yani. Hoca bir de diyor ki birinci suçlu sensin. Ya benim nerem birinci suçlu burada anlamadım. Anlayan var mı? Lütfen yorumlara yazsın. Yorum da atmıyorsunuz. Sıkıldım vallahi. Şaka yapıyorum tabii ki.
Bu arada bazı malzemeleri koyacağım. Şimdi oyuna geri dönelim. Sinirli sinirli şunu anlatırken kaç dakika geçmiş. Yanlışlıkla yaptım. Olsun sen. Yaptım. Arkadaşlar mikrofon kötü gelebilir çünkü yatakta çekiyorum. Yani arada bir hareket ettiğim zaman ses bozukluğu olabilir. Olacak da. Yakında. Yakın zamanı bekliyorum. Ay basbousa verdim yanlışlıkla. Tamam. Sadece patatessiz. Yoğurtsuz, patates turşu, patates turşu. Hmm, tamam, tamam. Arkadaşlar yani easy. Hani diyorlar ya easy. Öyle yapıyorlar ya. O geldi aklıma. Çocuklar. Turşu yok, nar ekşisi yok. Bazen dikkat ediyorum onlara, bazen dikkat etmiyorum arkadaşlar. Onda bilginizde olsun. Yani mesela çok acil bir durumsa, hiç bir şeyim yoksa yani, o zaman dikkat ediyorum. Ama Allah. Arap Ahmet Muhsin gelmiştir. Yes, tamam. Aa, dürüm verecektim çalışana ya. Arkadaşlar çalışana dürüm veriliyor bu arada. Bu arada eskiden işsiz gibi bakın. Sırf bu şarkıda gün bitti demesini <laughs> bekliyordum ya. Neyse süremize bakalım. sekiz dakika. Tamam, bir tane daha şey yapalım, artık bitirelim. Yani aslında video çekmeyi seviyorum. Hatta farklı farklı videolar çekebilirim. Ha bu arada videoyu hemen çekmeden önce bir eski arkadaşımın bir kanalı vardı. Bana abone. mister Türk Oyuncu diye. Şimdi göstereceğim onu. Ama göstermeden önce kanala abone ol. <laughs> Şaka yaptım tabii ki. Evet, abone olmak, like atmak zorunluluk değil. Ama emek karşılığı. Yani şimdi ne emek veriyorsun diye düşünürseniz video editte falan var ama ben edit yapmıyorum. Şimdi vakit ayırma var. Zaman. Yani en değerli şeylerden değil mi zaman?
Zaman ayırıyoruz. Ama yani mesela videoları çok emek veriyoruz diyenlere inanmayın. üç beş bir şey yapıyor. Ondan sonra sırf mesela arkaya müzik koydu diye videolara çok emek veriyoruz diyen var ya. Ama tabii ki siz bunlara inanmayın. Ya şimdi çok terliyor ya. Benden söylemesi. Ha şimdi herkesin her içinde her şey olan vereceğim diyecektim. Tam üç tane içinde her şey olan. iki. Arkadaşlar artık yani basit geliyor bu oyun. Evet sıktı. Ama sıktı da çok sarıyor yani. Üf, direkt her şey olsun içinde. Aa, yanlışlıkla adamın istediği şeyi yaptım. Al şunu.
Anlaştık.
Ha, adama dürüm veriliyor bu arada bakın. Yiyor. Tek dişi kalmış ağzında. Abicim sen dü- mü- am aman döner <laughs> diyeceğime müdür diye. Neyse evet video çekerken eğleniyorum da aslında. Yani fırsat buldukça <gasps> Bismillah. Kadın şeytana döndü, tövbe estağfurullah. Yani vaktim oldukça video atmaya çalışıyorum zaten ki hiç vaktim olmuyor. Bazen hiç canım istemiyor böyle. Bazen hastalık falan giriyor. Yani hastalık fazla yok da eskisi kadar. Ya bana öyle, size var mı bilmiyorum. Zaten babam hastalık tadını bilmez. Vallahi diyorum keşke bağışıklık olarak babama çekseymişim. Ba- babamın en son gerçekten babam en son ne zaman hasta oldu ya? Bir iki sene önce falan hasta oldu galiba en son. Bir de çok şey istiyorlar ya şu müşteriler. Ya ama gerçekten döner diyeceğim müdür dünür <laughs> diyorum ya. Bir de iki tane istiyorlar ya. Al al dananana dinlemiyorum yeter artık ya. Al basbolsa yersin.
Hadi tamam. Ya dönerin ana malzemelerini çıkarttırıyorlar ya bazen. Sinir oluyorum ya. Vallahi öyle döner mi yenir? Tamam şöyle abi. Bu arada hangi oyunun videosunu çekeyim onu atmıyorsunuz ki ya yorum olarak. Var ya, sinir oluyorum. Ya ben diyorum yorum yapmaktan çekinmeyin arkadaşım. Yani ananız babanız yasaklıyorsa artık. Tabii orasına ben de karışamam ama yani yasağınız falan yoksa hiç çekinmeyin. Yorum atın yani. Ama özellikle yorumu da size bırakıyorum ama yani yorum yazacak bir şey bulamazsınız. Boş ver deyip de geçmeyin. Yani bir oynamamı istediğiniz bir oyun yazın yorumlara. Yani bu kadar zor bir şey istemiyorum ben. Çünkü Roblox kapandı ya. İnşallah açılır yakın zamanda. Siz de dua edin. Hatta bir ara Roblox'un ilk kapandığı haftalarda Cuma namazında <laughs> dua etmiştim Roblox açılsın diye. Neyse. <clears throat> Şimdi bu konudan bahsetmeyeceğim. E ben niye tam durum yaptım? Neyse. Valla duanızı edin yani. Allah yardımcımız olsun. İnşallah Roblox açılır da oyunumuza kavuşuruz. Herkes düzenine geri döner. Bu arada buradan Roblox YouTuber'larına sesleniyorum. Hem oyun oynarken. Ah. İşte bu. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi kulağınızı tıkamanızı tavsiye ederim. Eğer ses çıkmaması gerekiyorsa şimdi cihazınızın sesinizi kısın. Başlıyorum. üç, iki, bir.
<coughs> Tamam. Kaç dakika? on dört dakika. Tamam. iki dakika, bir dakika. Videoyu kestim. Oh aman. Videoyu açtım. Şimdi bu eskiden ilkokulda bizim sınıftaydı. Ondan sonra bana abone olmuş, yorum falan yazmış. Teşekkür ediyorum. Kendisine de abone olursanız e, kötü olmaz. Şöyle Brawl Stars döner efsanesi tuvalette ben. Neyse. İşte anladınız. Ya bu anda abone olursanız sevinirim ama tabii ki önce bana olun sonra onu alın. Neyse, kendisinden de yine bir tanıtım bekliyorum. Benim videolarımı izliyorsa. Ee, şimdi ana ekranıma dönelim. Ee, yani görüşürüz.